Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, size şu an zargana yeminin kesilişi ve takılışını göstereceğim. Öncelikle yemi şu parmak boyunda zargananın kendi kuyruğunu kesiyoruz. Şöyle videodan görebilirsiniz şu boyda. Daha sonra kuyruk kısmından koparıyoruz. Filoto alıyoruz. Filotomuzu bozmadan aldık. Şöyle. Daha sonra tam ortasından güzel bir şekilde kesiyoruz. Şöyle. Yemimiz bu şekilde. Daha sonra çoğu kişinin bildiği bir yanlış var. Genelde şu yemin kalın tarafından takıyorlar. Ama takmamız gereken kısım aslında şu ön tarafı ince olan kısım. Çapraz iğne kullanmaya özen gösteriyoruz. Bir boğumdan taktık. Çevirdik. Bir kere daha taktık. Yemimizin kancada duruşu bu. iki metre beden ve top arkası şekilde bunu yapabilirsiniz. Önemli bir dipnot vereyim arkadaşlar. Beden misneniz ne kadar ince ve ne kadar uzun olursa o kadar çok aksiyon alırsınız. Peşinde olan herkese rast gelsin.